Video hoş geldin dostlar. The Long Drive serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hadi yola çıkalım. Mükemmel ötesi arabamızla yollara ağlatacağız dostlar. Araba gitmiyor. Bu araba niye ağırlaşmış?
Avrupa'ya gider mi bu ya? Avrupa Avrupa.
Abi çopan ne ararsın arabamda?
Avrupa'ya gider mi?
İn arabadan.
Hayır.
İn arabadan.
İnmeyeceğim. Beni de götürüyorsun.
O zaman gel kardeş.
Süngerlerim seni. Seni süngerlerim. Götür beni.
Sünger yok. Elinde sünger yok.
Sünger var elimde.
Beni niye şamarlıyorsun?
Bak.
Seriye Tuna'da da ayrıldı dostlar. Artık yanımdaki Afgan olarak işe başlayacak. Ama mükemmel.
Vallahi arabayı biz... <laughs>
<laughs> Şşt, arabama laf etme kardeşim, mükemmel araba.
Hep beni Avrupa'ya götürmek için yapıyorsun değil mi bunları adam? Bir şey, bu arada arabadan bir şey söküldü.
Bir şey mi sökülmüş sence?
Evet.
Arabanın yarısı yok kanka. <laughs>
<laughs> Arka tekerler yok.
Araba önden çekişliymiş, öğrenmiş olduk.
Bak arkadaşlar beni götürmemek için yaptığı şeylere bakın adamın. Bu tekerlekler nerede?
Ölüyorum lan, ölüyorum. Tekerlekler önümüzde de
Dur gidip alalım o zaman, bekle.
araba hararet yaptı biliyor musun? Soğutucu da bayılmış.
Çünkü şey de fırladı. Satıcı da fırladı.
Evet evet. <laughs> Ulan ya arabaya uğursuz geldin ya, araba yok oldu ya o.
Vallahi usta bunları hep bana yaptığın komplo olarak düşünüyorum ben.
Lastiğe tak da ben bir yola çıkacağım, hemen alacağım seni geri. <laughs>
Tamam. İnandım.
Bir de bu arabada şöyle bir özellik var. Motoru sökmeden su soğutucusu takılmıyor.
Ne kadar güzel.
Aa! Ananı avradım, dur. Adam getir lastikleri buraya. Motor selektör çakıyor.
Bu arada bir tane tavşan var arkada öyle bir cirit atıyor ki görsen. Zıplaya zıplaya.
Ya bu araba aslında güzel bir araba da büyük lastikler bozdu bu arabayı ya, yoksa çok iyiydi.
Tut. Ben öbürünü getireyim. Sürükleyerek getirmeye denedim olmadı.
Vay anasını.
Buglıyordum iyicene.
Yerin içine falan girecek, sonra seriye 3 teker <laughs> devam.
Şimdi <laughs> 3 dakika video. Değil mi? Geldim serinin ağzına sıçtım şeyi. Videosu.
Vallahi dur bakayım. Bizim araba gitmiyor.
Bir tanesi eksik ya. Hacı önden alacaktın arkaya.
Yok artık. <laughs> Araba önden çekiş ama onu nasıl yapacağız?
Gelecek. 4 çekişi de olabilir. Şimdi ben takıyorum, beni götürüyor Avrupa'ya değil mi?
Evet evet. Sen takıyor, biz firar.
Hop atladım.
Edemedik.
<laughs>
Adam ustalaşmış ya dızcılıkta.
Önümüzde bir ev var. Yavaş yavaş gidelim bari.
Acı sınırdan nasıl geçtim sanıyorsun?
Nasıl geçtin? Sınır mı var oğlum? Yol yok oyunda.
Ayda. Doğru. <laughs>
<laughs>
Acaristan'a da böyle girerdik. Yürüyerek.
Belediye buraya gelmemiş, yol yapmamış.
Abi buraya bir belediye işi günün işi lazım ama olmamış. Yapacak bir şey yok.
Gönül işi, the long drive işi.
<laughs>
Oğlum önümüzdekiler de evdeymiş. 3'te mi gemi lan? Ne oldu o ne?
Harbiden o üçü de gemi.
Buluruz inşallah ev.
Yakıtın var mı?
Yakıt var. Yakıttan yana derdimiz yok da. Arabadan yana derdimiz var sanki.
Evet evet. Sana bir tekerlek lazım. Arkadaki kabak bir tanesi çünkü baya baya.
O kadar takla attıktan sonra biz benim geldiğim yere bile geri gidiyor olabiliriz şu an. Her şey olabilir her an.
Mükemmel.
Arabada <laughs> W'den başka tuşa basmaya korkuyorum. <laughs> Takla çekeceğiz yine diye.
<laughs> O bir patine çekse araba takla atıyor harbiden.
<laughs> Orada bir loot yeri var bu arada, gördüm onu. Ama
Ben var 3 gemi bir kulübe görüyorum sadece o kadar. Gözetleme kulübesi o da.
oğlum bir tek sağında yer var.
Onu görmüyorum maalesef. Ha evet, orada ufak bir şey var lan sanki arada.
Evet işte araba.
Ondan bahsediyorsun.
Evet sağda.
O ikimizin görüşü değil şu an. Ya, oyun kafasına göre görüş açıyor bu arada.
Evet.
Tamamen.
Normalde bu kadar gösterme bu arada.
Evet evet.
Araba hızlı ama arabada hız kilidi var. Otobüs motoru normalde bunun 200'ü geçmesi lazım. İbre 90'a kadar ya.
Hı hı.
Muhtemelen ibre limiti bile var. W'den elim çıkarıp araba hızlı yavaşlamıyor. <laughs>
Ne oluyor? <laughs> Hayır.
Tamam tamam. Fazla uzağa gitmiş olamaz lastikler. <laughs> Oo.
<laughs> Oğlum lastik değil de oğlum başka her şey fırladı, bu ne?
Bagajda yemeğim de vardı doğru. Çikolatım var, yiyen mi Afgan?
Yok.
Zaten yiyemezdim, hepsini bitirdim.
O ne? O ne?
Bak bu çanta. İçinde sosis var.
Güzel. <laughs> Oğlum kapı da fırlamış. Bir tekerlek var burada. Yedek tekerleği mi var senin?
Aa, çantayı direkt envanterimize alabiliyormuşuz da doldurduktan sonra.
Koy.
Yedek tekerlek mi? La bu ön tekerlek.
<laughs> O teker.
<laughs>
<laughs> Güray senin kapı nasıl düşmüş, bu ne?
Nasıl düşmemiş ya? Aa düşmüş işte, yok olmuş. Sende bir sünger vardı, var mı hala? Senin sünger yaşıyor mu? Aa, Tunan bayıldı. Tunan bayıldı. Bir dakika bir kontrol hangimiz bayılmış? Ben bayılmışım. Tunan bayılmamış.
Lan!
Evet.
Bir internet bayılmış ya, gel.
Aha.
Geri açıyorum. Ay internetim varken internetim bayılmış, araba takla çekiyor.
Geri mi açıyorsun?
Benim araba kendi kendine canlandı. <laughs>
Ben ana menüye döneyim. Senin server'a başkası girdi.
Başkası mı girdi? Yo. Server zaten şu an sadece arkadaşlar da ya, o yüzden kimse giremez.
Aa dur.
Çok oyunculu
Bir daha bir şey yapsan.
bir daha oluşturacağım bir saniye. Tabii.
Durdurdun mu kaydı? Devam mı?
Yo, devam ediyoruz. Dur bir kayıt alayım.
Ha güzel. Çok güzel patladık ya. Bir baktım yoksun. Tekerlek de yok.
Çıkış. Anam öyle. Devam et. Ben de sen mi gittin ben mi gittim diye de sonra baktım ben gitmişim. Oluşturmak gel. Queer yazıyor.
Yeniliyorum.
Queer bilmem ne bilmem ne.
Benim oyun bozuldu, ben görmüyorum. Ha Koe.
Şu an gel. Sadece arkadaşlar yaptığıma gözükmüyormuş.
Gördüm gördüm.
Bizim motor yine mi düştü? Yok düşmemiş.
Güray beni host yakını spawn edeyim dedi. Şu an hiçliğin ortasındayım.
Yine ortasında mısın? Bir daha gir istiyorsan.
Ha, araba yok.
Bir daha gel istiyorsan.
Evet evet.
Arabam da yakıyor ya. Çok yaşa.
Sen de gör, sen de gör. Ben acaba bir oyunu mu resetlesem?
Yo yo. Tamamen ben bir şeylere basacak yaptım yanlışlıkla herhalde. Bir dene tekrar girmeyi.
Olabilir. Yok şu an direkt server'ı göremiyorum maalesef.
Şimdi oluşturacağım tekrardan.
Tamam. Makro ile abanıyorum yenilemeye.
Sadece arkadaşlar çekiyorum ya, ondan öyle.
Aha. Güray.
Sonra Afganlar geliyor senin gibi araya dalıyorlar arabanın arkasına, arabayı söküp götürüyorlar.
Gazım. Ah be.
<laughs> Sadece arkadaşlar yapalım.
Lan bu ne Güray? Senin karakter T-pose yapıyor. Ah. Keşke ses alsaydım.
Hoş geldin.
Araba... Hoş bulduk, hoş bulduk. İşte arabanın koltukları değişti biliyor musun bende rengi? Böyle değildi az önce.
<laughs> Modifiyeledim kardeş.
Ha bir de şey göstergen yok artık.
Aa!
<laughs> Onu ben çalmadım.
Fazla uzağa gitmiş olamaz.
<laughs>
Ama bizim arabada bir sorun var. Bir şeyde kronik sorun var.
Dönmüyor araba.
Evet evet. Böyle yavaş yavaş.
Aynen tamam doğru yere gidiyoruz hala. Az önce ben şeyde spawn oldum. İlk başladığımız yerde spawn oldum.
Bir evle benim aramda. Aynen.
Şu arabadaki lastik küçük lastik olsa her şey çözülecekmiş. Hadi dönüşlerde hata var ha. Yoksa hani hızında da sorun yok aslında da.
Evet.
Ama küçük lastik taksam bu sefer şey muhtemelen motor yere değebilir. Her şey olabilir.
Evet, her şey olabilir. Güray, sana çok kötü bir haber vereyim mi real life'tan?
Ver. Ama video değil, ona göre ver.
Teknosa yapmış tüm PC'lere zam. Yok yok. Normal zam haberi.
Teknosa'yı buradan kınıyoruz.
Vallahi Teknosa'dan alışveriş yapanı yok ama harbiden ya. Önemli birkaç bir şey gerekmedikçe teknoloji marketlerine çok alışveriş yapmaya gerek yok gibi şu aralar.
<laughs>
Her şeyi buluyorsun çünkü internetten istediğin gibi. Adamlar kendi karlarını bir de masraflarını eklediği için çok daha pahalı satıyorlar her şeyi.
O yüzden www.teknosa.com.
<laughs> Mağaza önemli fiyatta satıyoruz. <laughs>
Çaktırma, yok öyle bir şey.
Ya geçen de şey aldım. Birkaç bir şey almam gerekti. Kablo türevi bir şeyler. Kasada şeyi verdim. Telefon numaramı istediler fatura için. Full mesaj geliyor SMS'le. Full mesaj atıyorlar SMS'le. Bak şu indirimli bu indirim istemiyorum diyorum, yine SMS yolluyorlar.
Buradan Teknosa'yı bir daha kınıyorum. <laughs> Ha, oyun takıldı. İyi, bayılmadım.
Kaptırmayın telefon numaralarınızı.
Önümüzde bir ev daha var. Dur ona gidelim, onun oraya kayalım. Belki şansımıza başka araba çıkar.
Bak sen bir ara beni Metin 2 serverına kaydettin. Mesaj yani gelmedi.
Kaydedeyim hemen kardeşim. 4-5 tanesine kaydetsem yeter.
Bir tanesine kaydetsen bile yeter. Hepsi gönderir sırayla.
Benim telefonda 4000 tane mesaj var şu an.
<laughs> Oo mükemmel. Yarısı Metin 2 değil mi?
Hepsi.
Oha.
<laughs>
<laughs> Silmeyi de şunu.
Vallahi silinmiyor da ya.
Oha, ev varmış lan önümüzde.
Evet.
Ben bunu görmüyordum bak.
Mesela uzaktan bunu göstermiyordu mesela. Yakınlaşınca bunu gösterdi ama şey gösteriyordu.
Sağda köprülü olandan var hep otobüs spamlayandan.
Ben ilk otobüs buldum oradan da. Otobüs yan yattığına otobüsü sökemedim. Motorunu söktüm.
Tamam, motoru da bunda herhalde.
Evet, dur bakayım burada bir şey var gibi.
Çek el frenini.
Ay, uçalım sonra.
Çekeyim mi el frenini?
Dur çekme, bir şey yapma dur.
<laughs> İndiriyorum.
Durmuyor zaten.
İndiriyorum.
Aa. El çekik bile gider la bu araba. Tamam dur. Duralım hocam.
Dur usta dur. Güray kapı var ister. <laughs>
O arka kapıları bulduk hocam. Bu sol arka.
Sıvı yağ varmış.
Aa, bu bunun kapısıymış zaten.
Bu ne? Ciddi misin?
Evet.
Bu ne?
Otoros. Toros kapısı. Oo, bu da öndür herhalde. Ön olabilir. Yo. Bunun değil.
Kaput ister misin? Kaput var burada.
Kardeşim benim karakterde açlık var biliyor musun?
Hadi be.
Bak bunları kırma taktiğini buldum kardeşim. Bak bunu alıyorsun.
Ha. Üstüne mi zıplıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak şimdi bak izle. Battle flip. <laughs>
Abi çok kötü bir şey çıktı içinden ya. Ama güzel taktikmiş. Ne diyeyim?
Burada bomboş. Buradan vazgeçelim.
Güray.
Heh. Oo, aynam var. Oo. Ama senin aynan herhalde o. Yo, benim aynammış.
<laughs>
Artık aynasızlıktan men ediyorum kendimi.
Allah bir uyuyak mı?
Uyudum uyudum.
Uyudun mu?
Önümüzde zombi tavşan var.
Ha, V ile uyu. O sıkıntılı bir tık. Takla atıyor.
Benim karakterde açlık var.
Yersin be adam. <clears throat>
Al kardeşim sana hediye.
O ne? Ay, anam bok gönderdi.
<laughs> Aramıza katılma hediyesi. Yi yi çekinme yi.
Kötüymüş tadı.
Adam yanına pırt pırt sıçmaya çalışırken tadı kötüymüş dedi ya.
<laughs>
Al kardeşim ben sana bir tane daha veririm.
Ha, var mı bunlardan?
Bakalım orada şansımız ne çıkacak bakalım. Aslında oyun başı otobüs bulduğum yere geliyormuşuz değil mi şimdi?
<laughs> Daha kötü.
<laughs>
Bu aradaki yer kendi kendini spamlamaya karar vermiş.
Vallahi.
Olur mu olur? Ben her şeyi beklerim bu oyundan.
Araba durmuyor o yüzden. Gazı kesiyorum. Aa işte aradığım araba.
Tek el freni dururuz.
Oley be.
O ne be? Hiçbir şey yok arabanın.
Ne güzel.
Bu arada şahsı güzel.
Temiz araba ya.
Bekle parlatayım.
Oo, adam yaptı araba işte. Daha ne istiyoruz hocam? Bizim arabayı da bunun üstüne çıkarttın mı?
<laughs> Güray abi arkadaki metal düzelmiyor bu ara arabanın girdiği.
Düzeliyor. Ben onu öyle ben ayarladım. Ama W basacağım, bizim araba ileri geri gidiyor.
Yok bu mu?
Tam tersine gidiyor. Niye böyle oldu?
Yok yok, metali kazıyorsun ya boya gelsin diye.
Ha, anladım.
O.
Aa, düzeltmişler. Ama ben beceremedim bu sefer de.
Takıldın sanki. Oo parlattım var ya Güray. Tam Sovyet arabası oldu askeri. İttireyim mi? İster misin?
Beni bir arka geri doğru itiklesene. Heh, tamam.
Ne güçlü adamım be.
Ben de aa, olduydu. Dur bakayım.
Çek el frenini.
Çektim.
Ha, kapat kontağı, şimdi ondan bir şeyler sökmemiz gerekiyor. Tekerlekler dahil olmak üzere.
Aa! Dur. Kim bilir ne kadar buklayacağız oyunu, hadi bismillah.
Allah!
Hocam bir dengeli sökeydik, bu ne? <laughs>
Sen oradan söktün de ben de buradan söktüm de.
Tam aynı anda diğer iki lastiğe sökmemiz lazım, hadi.
Yamuldu. Ha, 3, 2, 1.
2 1.
Oturdu.
Oğlum biz neyiz da böyle? Bunu da en arkaya takalım.
Ben tekerleği takmadım ama burada. Kal, ben sadece söktüm. Azıcık kaktırayım mı alttan?
Yok yok, gerek yok.
Tamam, ben bir içeriye bakıyorum ne çıkacak diye.
Aa! Lan!
Ne?
Artık arabamız bir bütün oldu.
Aa, oyun 15 FPS'e düştü zaten. Bundan <laughs> anlamalı mıyım?
Evet evet.
<laughs>
Şimdi her <laughs> kaç yıl bayılabiliriz.
Aa, aa.
Aa.
Nasıl çıkaracağız bunu?
Burada biz ölürüz bu arada. Dur bakayım. The Long Drive. Hocam yapmayın böyle oyun. Bu ne ya? Size oyun yapmayı yasaklıyorum.
Oo, kamerayı çeviriyorum 5 FPS.
<laughs> Şu arabalardan birine binip motor <laughs> çalıştırsak ne olur?
Ya sen host sensin. Ben bineyim mi şuna?
Bence arabaları çıkartmak mantıksız. Sen el freni çekersen bu iş çözülecek gibi. El freni kaldırman lazım.
Bekle, gireyim bir önce. Kaldırdım.
El freni değil mi?
Aha.
Yapışmış ya bu sanki.
Bence biz bunu yapmamalıydık.
Evet ya oyuna çok güvendik. La Güray tersleniyor.
<laughs> Dur dur, düzelecek düzelecek.
Aa!
Aa, dur bir dakika az uzaklaşayım. Oyun 1 FPS'e düştü. Bozuk oyun.
3. Seri nasıl?
Dur, düzelecek, az kaldı.
Aa! İndim ben ama koşuyorum, uzaklaşıyorum Güray ben buradan.
Aynı anda ölmezsek sorun görmüyorum.
O ne, akraba evliliğine döndü o ya.
Heh, bu.
Aa çıktı. Siktir git.
Arabayı çek çek çek. İtikle itikle itikle.
Siktir git. Ha siktir.
<laughs> La gidiyor. Aa! Onu nasıl yakalayacağız lan? <laughs>
Durur değil mi?
Yani önünde bir tane taş var, ona kadar yürüsek halledeceğiz. Ya o dursa da onu buraya bir daha çıkartacağız.
Ne ittiririz o dert değil de. Taş oldu emin misin önünde?
Var var, taş var. Ama önüne geliyor mu?
O bayağı gitti ama.
Evet evet, o kaptırı gidiyor. Yakıt olmasa bu kadar hızlı gitmez.
Abi de flip attım.
Aa, bayıldı bayıldı. Sen şu arkadaki araçtan teker getir de itikleriz en azından amına koyayım.
Bayıl.
Aa, tavşan beni yemeye çalışıyor. Tavşan uçan tekme.
Abi o tavşan bana da geliyor. Silahın var mı?
Tavşan uçan tekme. Silahım yok. Aa, tavşan beni yiyor.
Ah lan.
Ben şimdi karakteri öldürsem mantıken şeyin orada, arabanın orada canlanmam lazım.
Ama hangisinin?
Dur bakayım, öldüm zaten. Şimdi nerede canlanacağım? Bayılmışım ya, içim geçmiş.
Ah lan. Nerede canlandın?
Oo, daha da geri attı.
Tamam sen tekerlek getir, ben ittirmeye çalışayım. Ve Güray onun tekerlekleri tam değil miydi?
Yok, bir tanesi yukarıdaki araçta.
Oo ben çok yanlış yere koşuyormuşum.
Ha, bu tavşan beni salmıyor bu tavşan.
Ya tavşan git. Beni de salmayan bir tane var.
İyi, o araba orada durmuş en azından.
Evet.
Hayvan bana kişniyor. Ve beni yiyor.
Ah lan. Güray bir de sanırım o aracın motoru bununla beraber fırladı.
Yanlayarak beni yemeye çalışıyor. Tavşan sal beni.
Aa benim tavşan beni salmış, okey. Ben bunu rahatlıkla ittire ittire getiririm sana. Güray harbiden motor burada.
Güzel.
Şakasız. Motor sıkışmış herhalde ona zaten. Motoru çıkarınca ayrıldılar.
Şimdi ben buradan lastiği söktüm. Ama benim şeyi de getirmem gerekiyor. Bir tane yakıt tankı var benim aracın arkasında. Onu da koymamız lazım. <laughs> Ben buradan oraya gelene kadar hey. Sen motor tak, getir arabayı yavaş yavaş.
Ben aracı getiririm.
Ben de lastiği getireyim.
Güray harbiden o büyük motor arabaya sıkışmış, haberin olsun. Onu nasıl çıkartacağız biz?
O aşağıdaki arabada mı sıkışmış?
Ha. O arka tarafa
Ha, bilemiyorum. Hangimiz bayıldık yine? Ha, ben bayılmamışım. Lan. Ben bayılmışım. Tüh. Bir saniye hemen. Aa, ben yine internet problemleri yaşıyorum, mükemmel.
ittirmesi ağırlık olarak. Aa.
Ben sana server'ı bir daha açayım.
Tamam. Ha, o zaman benim burayı ittirmeme... <laughs>
O senin kendi server'ın olmuş kanka artık.
O benim server.
Açıyorum. Ses ver. Burada mısın? Heh, tamam.
Buradayım, buradayım, buradayım. Ben bir alam önü.
Halka açık oluşturuyorum.
Çok oyuncu.
Oluşturdum.
Katılıyorum.
Tamam. Şimdi halka açık saydım.
Bakalım araba geliyor mu kendi kendine? En son çünkü
Sen şimdi bir daha yürüyeceksin değil mi oraya?
yok yok, ben bayağı ittirdim seni oraya doğru da bakalım ne zaman düştüm.
Yeni düştün ya.
Bir gelebilirsem. Belki araba kendi kendine hız almış geliyor olabilir sana doğru.
Aa, duran araba ileri bile gidiyor olabilir. O yüzden çok da güvenmemek lazım.
Aa.
Sen girebildin mi? Lan.
Girmeye ha şimdi spawn oldum. Bakayım neredeyiz. O zıplıyor mu orada? Ne yapıyor o?
Bilmiyorum. <laughs>
Umarım gitmiyordur. Bu arada Güray neden durmuş biliyor musun? O oyun belli bir yerden sonra yüklemiyor bu projectile'ları.
Yani çarptığına değil mi?
Çarpmamış. Dümdüz durmuş yani. Obje sınıra çarpmış. Baya baya. Oyun belirledi. Öyle taş falan yok. Dümdüz duruyordu öylesine. Ben el freni çektim hatta. Aşağı gitmeye devam etti kendi kendine.
<laughs>
Bir müddet daha ben yakalanana kadar.
Biraz koşu simulator oldu yine.
Yok yok.
Biraz internet problemleri, biraz koşu.
<laughs>
Her şeyi çözeceğiz inşallah.
Valla mükemmel bir bölüm geliyor arkadaşlar zaten. Ben eğlendim bu arada bayağı.
Eğlence de şu internet şey olmasa <laughs> iyiydi.
Evet.
<laughs> Bizim arabanın farı düşmüş burada herhalde.
<laughs> Olabilir.
Yo, senin süngerin bu. Tuna'nın süngerini tarağını buldum.
Benim süngerim mi? Oo, ben oraya kadar getirmişim demek ki arabayı.
Bizim araba aşağı doğru geri gidiyor kanka sanki.
Arabayı göremiyorum. Araba nerede?
Araba solda biraz daha aşağı gidiyor sanki. Yok gitmiyor, sabit duruyor.
Titriyor. Benim sünger tarağı o işimize yarar belki daha sonra.
<laughs> Of ya, çıldırmalık.
<laughs>
Bu da tamamen The Long Drive'ın bokluğu bu arada.
İşte
<laughs> Bu arabanın kaçması bile The Long Drive'ın bokluğu.
evet.
Lan kanka 3 teker araba gitmez bu arada ya.
Bak kaşmayı
Hani imkanı yok.
<laughs> bu gidiyor.
Hani arabada motor olsa gaza bassan yine gitmez o. Sen yaklaştın yine arabaya Allah'tan. Sen tam bir daha yaklaşsan bir daha internet gidecek. <laughs> Sen bir daha geri geleceksin.
<laughs>
Of.
Ya burada herhalde breakdance yapar araba kendi kendine. Lan Güray araba benden map'in aşağısına düştü sonra geri çıktı.
Evet. Şşş. Yok hiçbir şey yok.
Vay. Vay be. Bir baktım aşağı doğru yavaş kaydı.
Benim de <laughs> elimdeki lastik fırladı geri geldi. Yok ama.
<laughs>
O araba gittikçe uzaklaşıyor mu benden? Ben mi boş yürüyorum anlamadım. Sen benden daha hızlı gidiyorsun. He, benim elimde lastik var doğru.
Evet. Ya bu arada gidiyorsa çok yavaş gidiyordur şu an. Çünkü bilmiyorum, büyümedi hiç araba.
Hocam en yakın otosave'e yükleseydik daha iyiydi sanki ya.
Harbiden.
Bu kadar uğraşmaya gerek yoktu. <laughs>
Ha, araba büyüyor biraz daha. Dünya sınırına çarptı herhalde gene. Evet. Evet.
Alabileceğiz mi doktor? Arabayı kurtarabileceğiz mi? Nasıl diyeyim, orada başka loot yeri var herhalde.
Evet. Araba şey değil mi? Geçenki benzine geri gitmiş.
Vallahi. Lastiği önüme alayım, koşturayım bari. <laughs> Lastiği en son önüme aldım, koşturmaya başladım Tunan.
Güzel güzel. Bir bakayım sana.
Sen de benim aramdaki farka bak.
Neredesin lan sen?
<laughs> İlerideki çubuk adam benim.
Ya daha doğrusu arkandaki. Ha bence 30 seviye yükleyelim ya.
Oo, gördüm.
Bu git git bitmiyor. O uzaklaşıyor bence bizden.
Yok ya, bayağı aşağı yukarı yapıyor süspansiyonlarını şu an. Ya ben yakınlaştığımı hissediyorum. <laughs> Eğer ben biraz daha gidip yakınlaşamazsam bir otosave'e döneriz.
Ha bunu bir de yukarı çıkartması da var kanka.
Aa, ya motor üstünde gerçi.
Yakıtı yoktur ki. Yakıt şeyi yok. Depoda lazım ya buna.
<laughs> Doğru.
Bence en mantıklısı autosave. Dur bakayım. Oyun autosave aldı mı acaba? O da ayrı bir muamma. Buradan yükle dersek.
Göre arabayı crosshair'a koydum.
Ha autosave var da autosave de benim lastik tiklemem. <laughs> Çok iştah açıcı gözükmüyor.
Nasıl yani? Ha, lastik.
<laughs>
Ha tamam. Deminden şimdi gideriz otosave yüklesek.
Evet.
Güray araba gidiyor sanki hala.
Vallahi ne kadar gidiyor da ne kadar hızlı gidiyor onu ayıkamıyorum.
Çünkü crosshair'ı koydum ben. Crosshair küçülmüyor arabaya açtıkça. Ben <laughs> arabayla aynı hızla gidiyorum büyük ihtimal.
Bir dakika yükle dersem. Ya şey yapalım, ben save devam mı? Bir dakika hangisiydi bu? Sana en son açtığım save vardı ya oraya gelmeden önce. Oraya yükleyelim, oradan gidelim.
Aha. Olur. O zaman ben bir ana menü.
Yazmışım, kesin budur.
Hı hı. Bu arada istersen bir bölüm daha durdurup devam ettirebiliriz.
Dur şu arabanın olduğu yere tekrar gidelim de.
Bu araya yaparken.
Ha başkaymış.
Aha. Hayda.
Başka seriye daldık.
Araba yok.
Dur.
<laughs> Birinci seri.
Vallahi.
İşte abi başkaları şu an yaşadığımız şeye profesyonel olmamak der. Biz samimiyet diyoruz. Buraya kadar izleyen arkadaşlar için.
<laughs>
Değil mi Güray?
Profesyonel olmadığımızı değiştirmez.
Ya samimiyiz adam. Başka ya şöyle başka hangi yayıncı şeyi gösterecek? Ana sayfasını gösterecek oyun. Ana ekranını.
Wi-Fi bağlanmayı gösterdim.
<laughs> O da iyiymiş.
<laughs> Hocam bizim araba yok biliyor musun?
Yok mu?
Yok. Benim bu sevgilim patladı ya o.
Hayda.
<laughs> Dostlar arabam bizi terk etti. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşürüz.
<laughs>